Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosunda yepyeni bir vs ile beraberiz. Başlıkta da görmekte olduğunuz gibi 1000 tane buz golemi ile bilmem kaç yüz bin tane taktik avcı uçağını yeni adıyla kartal topunu vs attıracağız.
Okay. Oh my God!
Hiç uzatmadan videomuza hızlıca geçelim. Evet, köyümüze girmiş bulunmaktayız ve karşınızda görmekte olduğunuz gibi, sonra sayarım, şu an saymakla uğraşmak istemiyorum. Bilmem kaç yüz tane taktik avcı uçağı var. Kartal topu da diyebilirsiniz. Bilmiyorum siz nasıl biliyorsunuz adını. Burada da görmekte olduğunuz gibi her askerden biner tane var. Golemimiz nerede bizim? Golem, golem, golem. Evet, burada buldum. 1000 tane golem. Bir tane atıyorum. Nasıl gözüküyor? Şöyle mavi değişik bir tipi var işte. Hiç hasar vuramıyor, bir şey edemiyor. Şu an zaten hiçbir şey olmayacak çünkü bir tane bıraktığım için taktik avcı uçakları açılmadı. Hepsini toplu bir yerden bırakmak istiyorum ki taktik avcı uçakları hepsi birden vursun ve canları çok gitsin. Şöyle açtım ve açıldılar. Tam tamına 11 tane golem bıraktım ve bütün taktik avcı uçakları onaydı arkadaş. O dibi. Yo, tek attılar. Aga ne diyorsun? Ya sen ne yapıyorsun? Tek attılar 11 tane goleme. Hepsini bir yerden bıraksam 1000 tanesini birden tek atabilirler. 1000 tanesini birden bırakamayacağıma göre. Şimdi dostlar birkaç tane, birkaç yüz bin tane bırakacağım golem. Oy, şu sıkışlarına bakın. Aga. What? Ne diyorsun? Şu mermilerin, bu şeylerin, topların gelişine bakın. Abi çok güzel değil mi? Abi aşırı güzel. Ne diyorsun? Oyun kasmadı, ben ona şaşkınım şu an. Abi şuna bak. Ya 100-100 geliyor böyle mermiler, toplar, artık ne diyeyim. Taktik avcı uçağının mermisi mi ne diyeyim artık bilemiyorum. Şimdi şöyle yayarak bıraksam nasıl olacak çok merak ediyorum. Böyle 100 tane kadar yayarak bırakmak istiyorum. Evet bebeklerim, ne yapabilirsiniz ki? Hadi gösterin şu taktik avcı uçaklarına gücünüzü. Siz kralsınız. Bu oyunun kralı sizsin. Aslında Barbar Kral da denesek daha mantıklı. Aynen aynen. Barbar Kral çok iyi alacağını düşünüyorum bu taktik avcı uçak. Abi nasıl kasıyorsun? Tam 200 tane kadar falan bıraktım şu an. Biraz daha bıraktım yanlışlıkla. Abi çok iyiler. Abi şunlar hep parçalanmış, minik minik kalmışlar hep yavruları. Golemit mi diyorduk, neydi onun adı hatırlamıyorum. Abi çok iyi. Belediye binasına yavaşça yaklaştılar hissediyorum. Evet, son bir tane taktik avcı uçağı kaldı belediye binasıyla aralarında. Abi şu vuruşlarına bakın, çok iyi be. Çok iyi. Şu ana kadar yaptığım en iyi vs diyebilirim. Çünkü çok zevkli, başa baş bir mücadele izliyoruz.
Ama bu golemlerin de fazla iş yapacağını düşünmüyorum. Ve şöyle etraflıca bütün adı ne bunların? Taktik avcı uçaklarının kartal toplarının etrafını sarıyorum. Onların yönünü şaşırtmak istiyorum derken süremin azaldığını görüyorum. Bu süre içerisinde bütün 1000 golemi atsam bile sanırım alamayabilirler. Çünkü golemler biliyorsunuz çok yavaşlar. Büyük ihtimal kaybettik. Evet, belediye binasını bile alamadan kaybettik. Yani ne acı ne mantıksız, şuraya bir öfke atmak istiyorum. Hadi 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 hadi. 10 saniye, 10 saniye, hadi. Hadi. Alırsınız alırsınız, hadi. Hadi 4 saniye, 3 saniye, birer tane vurması yetecek. Hadi. Hadi be. Hadi be. Belediye binasının canını gördünüz mü? Abi ne diyorsun ya? Çok kıl payı bir mücadeleydi. 405 tane buz golemi attık ve kesinlikle alamadılar, yani hiçbir şansları yoktu. Çünkü kartal topları acayip hasar veriyor. Biz bunu bir de en iyisi Barbar Kral'da deneyelim. Farklı video olsun istemiyorum çünkü ne bileyim, izleyin işte. İzlemek isteyen izlesin, izlemek istemeyen bu videonun burasında çıkar gider, fark etmez yani. Sıkılan gitmiştir zaten şimdiye kadar. Evet, şu afilli binlerce ordumuzun olduğu köyümüze tekrardan geldik ve burada Barbar Kralı gördüm. Evet, sana bir tane bırakabileceğim, kaç tane bırakabiliyorum? Abi bir tane bırakıyorum. Bir tanesi ne yapacak ki Barbar Kral'ın? Bir tane Barbar Kral ne yapacak kokuyor ya? Şu an onu açsam ne yapacaklar? Elimizde patladı resmen. Arkadaş bu ne ya? Hayal kırıklığına uğradım. Kolon büyüsüyle şu an imkansız deniyorum. Çoğal, çoğal, çoğal. Yok, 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 yok. Hiçbir işe yaramıyor. Kesinlikle çöp. Çöp oğlu çöp. Ne diyebilirim ki? Aa, aklıma bak ne geldi. Evet evet, aklıma efsane bir fikir geldi. Bundan sonraki videonun konusu belli oldu. <laughs> Evet. Atınca izlersiniz. Şu an söylemeyeceğim, spoiler olmasın. Şu an Barbar Kral elimizde patladı. Dolayısıyla videoyu burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Buraya kadar izleyen var mı zaten bilmiyorum. İzleyen varsa da yoruma bu dakikayı yazsın. Kaç dakika? Şu an 4. dakika mı 5. dakika mı? Kaçıncı dakikaysa buraya kadar izleyen varsa yorumlara yazsın ki onlara ayrı bir sevgi bağı oluşturayım. Aynen. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Bu arada Barbar Kral tek başına köyü alacak sanki. Süre yetse alabilir yani. Şunu bir hızlandıralım. Şunu basalım da. Hadi yaparsın. Hadi aşkım. Hadi can. Yo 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 yo. Ama kraliçeye aşkım diyebilirim çünkü.
Şakaydı. Tabii ki şakaydı. O açıldı. Dördünü birden bıraktım ve açıldı. Hemen hepsini. Hadi bakayım. Öldüremez ki. Öldüremez ki. Yaza. Fake attım dostlar. Kartal toplarına acayip bir fake attım.
Nice.
Şunlara basayım da zaten ölecekler. Ogo, ne diyorsun sen? Barbar Kral Mefta dostlar, kendinize iyi bakın. Aynen, Barbar Kral tek attılar yani. Başka bir şey olsa yine tek atarlar. Çünkü abi acayip hasar vuruyorlar. Yani 20 bin, 30 bin SP'lik, IP'lik neyse artık öyle bir şey bile olsa yine tek atarlar. Bu arada bizim şampiyon da pert. Bak ooo. Abi. Koruyucu hedef aldılar. Koruyucu kendine iyi bak. Görüşürüz koruyucu. Koruyucu kendine iyi bak. Kraliçe de arada kaynadı gitti. Ve bu VS'mizin kazananı da kesinlikle Kartal Topu oldu.